Zekeriya'nın burada ve Ali İmran suresinde olmak üzere bütün Kur'an'da bu aşamadan söz ederken İmraati akir ve kânet imraati akiran ifadesi sürekli kullanılır. İmra kelimesiyle zevc kelimesi arasında şöyle bir nüans var. Konuyu buna boğmayacağım. Sadece Kur'an-ı Kerim'in kelimeleri nasıl özenle seçerek kullandığına dair önemli bir işarettir. İmraatün kelimesi bir kadının dişiliğine vurgu yapar. Dişiliğine. İmraati kadın mı? Kadındır. Dişilik yani. Ama zevç dediği zaman ki Kur'an-ı Kerim'de bunun erkek kadın için hep aynı kelime kullanılır. Kadın için ayrı, erkek için ayrı bir kelime yok. Zevç kelimesi zevcetün şeklinde yok yani. Zevç kelimesi imraatünün farkı ne? Burada dişilik ve erkeklik söz konusu değildir. Eş olma özelliği ön plandadır. Anlatabiliyor muyum? Yani zevciyet ile imraelik farklıdır. İmra karıdır, kadındır, dişidir ama zevciyette dişilik erkeklik hiç söz konusu edilmez. Eş olma özelliği söz konusu edilir. Ve ilginç olan da şu, kısırlık. Bu anlamda kısırlık elbette bir Rabbimizin bir imtihan biçimidir muhakkak ama aile kurmayla alakalı bir aksama mıdır? Tabii ki. İşte bundan dolayı yani kadın, erkek, evlilik, beraberlik bunlarla alakalı bir arıza, bir problem yok. Fakat zevciyet şartlarını sağlamıyor. Ne zaman ki Allah Teala Yahya'yı verdi, lütfetti. Zekeriya ve hanımı Yahya'ya sahip oldu. İşte o aşamada mesela Enbiya suresinin 90. ayetinde وَأَصْلَحْنَا لَهُ زَوْجَهْ der. Onun durumunu düzelttik. Onun zevcinin durumunu düzelttik. Zevç oldu. Niye? Yahya'nın sahibi olduktan sonra. Dolayısıyla bu çok önemli bir alana da girmemize neden olur. Girmeyeceğim ama sadece bir atıfta bulunup çekileceğim. Karı koca olmak ayrıdır, eş olmak ayrıdır. Her evlenen karı koca olabilir ama her evlenen eş olmaz. Eş farklı bir şeydir. Eşin tarifini yaptığımız zaman da sözlükler, lügatlerden, lügat kaynaklarından baktığımız zaman genelde ayakkabı ve mest örneği verilir. Ayakkabı ve mest. Her bir ayakkabının teki diğerinin zevcidir. Her bir mestin teki diğer mestin zevcidir. İki yönden uyum gerektirir. Bu örnekte iki yönden uyum. Bir, giydiğiniz ayakkabıyla ayağınız aynı numara olması lazım. Ayakkabıyla ayak uyumlu olması lazım. Bu bir. İkinci uyum, iki ayağın da uyumlu olması lazım. Bir ayağı 45 numara, diğer ayağı 40 numara ayakkabı olmaz. Ayakkabılar da birbirleriyle uyumlu, her bir tek. Aynı zamanda giyilen ayağa da uyumlu. Yani her tarafıyla birbirine uyumlu eş. Buna zevç der Kur'an-ı Kerim. Öbür türlüsü karı koca olabilir tabii ki.
İşte bu yönüyle Zekeriya'nın hanımı çocuk sahibi olduktan sonra ve aslahna lehu zevceh der. Biz onun eşini zevç, onun imraasını demiyor, onun karısını demiyor. Onun zevcini ne yaptık? Durumunu düzelttik. Çünkü Yahya'yı vermişti Allah Teala. Bu da önemli bir Kur'ani atıftır. Kur'an penceresinden böyle bakmak gerekiyor demek.